Herkese selam. Bugün kahvaltıya nefis bir tost tarifi vereceğim sizlere. Çoğunuzun da bildiği tarifler zaten. Bugün de böyle olsun diyoruz. Tereyağımı iyice kızdırmış olduğum döküm tost makineme sürüyorum. Sucuklarımı koydum. Biraz kızartıyorum. Çok da fazla bekletmeyin ki kurumasın. Üstüne çok az şöyle pul biber, kaşar peynirleri diziyorum. Tost ekmeğinin üst kısmına birazcık ketçap. Tuz da koyabilirsiniz. Size kalmış biraz. Biraz geçti. Evet, çizgimiz de olmuş. Üstüne tereyağı yine sürüyorum. Bu sesi de seviyorum. Tostlar tam kıvamında oldu. Ben böyle çıtır çıtır tam çizgili seviyorum. Kaşar peyniri de iyice erimiş olarak. Çayım da hazır. İki tost yeter zaten bana. İkiye de keselim. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Tam bir kaşar peyniri şelalesi oldu adeta. Dışı çıtır çizgili, içi de yumuşacık. Harika. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.